E, dileyen M B Çeyiz olarak Trendyol sayfamızı takibe alıp oradan ürün e, çeşitlerimize bakıp alışverişe yapabilirler.
Evet, hakemlerimiz Ferhat Öge, Muhammed Erkan, Samet Gacaroğlu üçlüsü yönetecek İzmir Futbol Hakemleri Birliği Derneği'nden. Başarılar dileriz kendilerine.
Eğer sen de evini dekore etmek istiyorsan Güven Halı Perde.
Maçtan önce son kontroller yapılıyor. Muhammed Erkan, Samet Gacaroğlu. Evet, seremoniye geçiyoruz. Evet, Fırat Seyhangücü ve Salihli Sardes. Misafir takım Salihli Sardes. Evet, ivfa Spor seyircileri, dokuz Nisan iki bin yirmi üç Pazar saat yirmi bir itibariyle Buca Yenigün Stadındayız. Top ve kale seçimi yapıldı. Hüseyin Yaşar ve Serkan Karaman kaptanlar ve maça geçiyoruz. Orta hakem Ferhat Öge ve maç başlar. Karşı takıma topu göndererek kalede Volkan. İlk atak Fırat Seyhangücü'nün. Pas geçmedi. İyi pas. Güven. Güven. Kaleciyle karşı karşıya. Mehmet Aydın Tekin çıktı. Bakıyoruz. Orada bir sakatlık var. Ferhat maçı durdurdu. Serkan araya pas. Önüne alamadı. Topu önüne alamadı. Güven. Faul var orada. Şahin'in baskısı var Apo'ya. Apo ceza sahasının içine de girdi. Son anda Şahin dokundu. İki futbolcu da yerde. Serkan. Serkan araya iyi pas.
Erhan şut Zenga. Salihli Sardes iyi de geldi. İyi de pası bıraktı. Kaleciyle karşı karşıya Volkan'la. Şut Volkan yattı, aldı. Mutlak gol pasına çok yaklaştı Salihli Sardes. Barış İçeri iyi çıkarttı. Şut gelir mi? Geldi ve top ağlarda, skor bir sıfır. Dakika sekiz, Salihli Sardes Hüseyin'in golüyle sekizinci dakikada Fırat Seyhan karşısında bir sıfır öne geçiyor. Hemen kullandı. Kadir uzun bir pas dışarıda, out. Fırat Seyhangücü kulübesi ve Salih Sardes kulübesi. Araya pas. Bayrak havada, offside. Orada bakıyoruz, faul. Ferhat kontrol etti. Atışı verdi. Şut ve top ağlarda, koruduğu köşeden Zenga topu yakalayamıyor. Dakika yirmi, gol Serkan Karaman, skor bir bir. Frikikten herkesin bakışları arasında topu Zenga'nın koruduğu köşeden topu ağlarla buluşturdu. Serkan'ın pasını offside. Salih Sardes atı. İyi pas. Şut iyi aşıttırdı ve top ağlarda, skor iki bir, arkada unuttular. Arkada unuttular. Gol on dört numarası formasıyla Reşit Çalışkan. Golü atan futbolcu Salih Sardes'te skor iki bir. Dakika yirmi yedi. Korner atışı kullanıyor Salih Sardes. İçeri orta ve top ağlarda, direkt kalede, skor üç bir. Dakika yirmi sekiz. yirmi yedili yirmi yedi sırt numarasıyla golün sahibi Barış Koç. Dakika yirmi yedi, skor üç bir. Serkan Serkan şutu defanstan geldi. Erhan Erhan şut. Zenga için rahat bir top. Erhan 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 orada dokunamadı. Top önünde sekti.
Samet Gacaroğlu'nun bayrağı offside. Özkan. Araya pas. İyi pas geldi. Şut ve top ağlarda. Skor üç iki. Güven skoru üç ikiye getirdi. Hayalet golcü farkı da bire indirdi. Fırat Seyhangücü adına Salihli Sardes üç, Fırat Seyhangücü iki, dakika kırk. Evet ivfa Spor seyircileri, Abdülkadir ile başlayan atak, Özkan'ın ara pası ve hayalet golcü topu filelere göndermekte zorlanmadı. Ve ilk yarı sonucu Salihli Sardes üç, Fırat Seyhangücü iki, ilk yarı sonucu ivfa Spor seyircileri.
Eğer sen de evini dekore etmek istiyorsan Karşıyaka Girne Caddesi yüz altmış dokuz numarada bulunan Güven Halı Perde'de Carmen, Dekoser, Gümüşsuyu, Koyunlu, Makroser, Türkmen Halı, Taç, Vivaldi, Brillant ve Grape perde çeşitleriyle sizleri bekliyor. Güven Halı Perde.
Araya pas Özkan. Şut Mehmet son anda Erhan'ın vuruşunda, yakın mesafeden vuruşunda topu kornere çeldi. Osman Metin en sağa Abdülkadir. Abdülkadir ortası ve top ağlarda ve top ağlarda gol. Hayalet golcü Güven Kılıç. Skor üç üç. Ayağa paslar Fırat Seyhangücü'nde. Uzun pas Erkan. Erkan ayağından fazla açtı. Mi bakıyoruz? İyi pas Erkan'a. Erkan içeri iyi girdi. Dışarı çıkarttı. Defans. Son anda Serkan. Serkan. Serkan araya pas. Özkan dışarı çıkarttı. Ve top ağlarda derken offside. İyi geçti. İki rakibini de iyi ekart etti. Pasını da verdi. Offside. Erhan Kadir. Kadir. Kadir şöyle etrafına baktı. Erkan. Erkan. Erkan.
Offside. Dokunmasa belki Osman, top kaleye gidecek. Fol atışı kullanıyor Salihli Sardes. Uzun pas. İyi indirdi. Son anda Barış girdi araya ama offside. Sardes. İyi top. Sekti. Şut gelir mi? bir iki üç. Son anda savunma. Son anda savunma. Top çıkmadı. İkinci orta. Kafa vuruşu Barış'tan geldi. Yok. Düzeltiyoruz, Kadir'den geldi. İçeri doldurulan top out. Top Kadir. Kadir dışarı çıkarttı. Şut gelmedi. Apo. Barış iyi girdi araya. İyi kapattı rakibini. Son anda bakıyoruz. Top dışarıda. Osman. Ara pası. Serkan. Serkan. Penaltı. Penaltı.
Ee, Arzum, Korkmaz'ın bazı ürünleri, e, çaycı gruplarımız olsun. E, granit tek tencere grubumuz, e, envai çeşidi var. Yemek takımı çeşitlerimiz, yuvarlak e, model olarak, kare modellerimiz. Şimdi fincan takımı gruplarına gelecek olursak da e, bir hayli fazla çeşidimiz var.
Dakika yetmiş üç. Serkan topun başına geldi. Şut. Ve top ağlarda. Skor dört üç oldu. Fırat Seyhan dört. Salihli Sardes üç. ivfa Sport seyircileri. Serkan, Erhan. Savunma arkasına iyi top. Erkan kaleciyle karşı karşıya. Şut ve top ağlarda. Erkan'ın pasında Erhan için kolay bir gol. Skor beş üç oldu. Özkan sağında. Özkan. Özkan dışarı çıkarttı. Yakın mesafeden Erhan topu üstten dışarı gönderiyor. Out. Osman ara pası Erhan. Erhan. Erhan kaleciyle karşı karşıya topu çekti. Bir daha çekti. Şut ve top ağlarda Erhan skoru altı üçe getirdi.
Sardes atağı. Araya pas. Offside. Şut ve top ağlarda gol Özkan. Boşta kalan topu ağlara göndermekte zorlanmadı Özkan. Skor yedi üç. Uzatma dakikanın altıncı dakikası. seksen artı altıda skor yedi üç. Şut uzaklardan ve maç da burada sona erdi ivfa Spor seyircileri.
Gol oldu.
Fırat Seyhangücü yedi, Salihli Sardes üç. Maçın sonucu ivfa Sport YouTube'a abone olmayı unutmayınız. Maçtan sonra maçın kritiği Kadir ve Zenga'dan anlamlı yürüyüş. Maçtan sonra aslında tüm maçın ve Master futbolun özeti bu. Maç biter, dostluk baki kalır.